on beşi aşkın yıldır inovasyon ve girişimcilik odaklı yönetim danışmanlığı yapıyorum. Akabindeki süreçte S S B'de bir kamu tecrübem oldu. E D E P bölümünde. E, ayrılışımın devamında e, bazı kamu şirketlerine, savunma sanayi şirketleri de dahil olmak üzere onlara inovasyon ve girişimcilik odaklı yönetim danışmanlığı yaptım. Bu süreçte kurum içi girişimcilik ve açık inovasyon sistemleri kurgulayarak şirketlerimizi büyük ölçekli, yerleşik şirket fark etmeksizin S M E'ler ve KOBİ'ler dahil olmak üzere onları yeni nesil, e, şirketler haline getirmek için aksiyon aldık. Organizasyonel çevik dönüşümünü gerçekleştirmek için, e, çalışmalar yapmaya devam ediyoruz. Büyük ölçekli şirketlerle, O B İ ve KOBİ'lerle, e, çalışmamızın akabinde, e, şunu gördük. E, bir taraftan da girişimcilik ekosisteminde de, e, uzun zamandır, e, yer alıyorum. E, mentörlük yaparak esasen, e, startupların, e, bir takım acı noktalarını, onların problemli noktalarını keşfetme imkanı yakaladım. Özellikle startupların fail etme sebeplerini araştırdığımız zaman ve daha doğrusu deneyimlediğimiz zaman şunu gördük. E, startup hukuk tarafında yoklardı. Startup hukuku noktalarını zayıflardı. Finans danışmanlığı tarafında, e, sahiden, e, startup ekosistemini de bilen bir finans profesyonelinden hizmet alma noktasında yine zaaf yaşıyorlardı. Ve fikrin, e, ortaya çıkış sürecinden growth aşamaya, yani en ileri aşamaya kadar sürecini, problem çözüm uyumundan ürün pazar uyumu aşamasına kadar ve devamındaki süreçte de iş modelinin tasarımı, stratejisinin geliştirilmesi ve yönetilmesi süreçleriyle ilgili de yine, e, eksikliklerinin olduğunu, e, kendilerinde o teknik yetkinlikleri çok yüksek olan girişimlerin bu konudaki business konusundaki yetkinliklerinin biraz zayıf olduğunu gördük. İlk başta sizin ortaya koyduğunuz fikrin, e, bir problem, gerçek bir problem olup olmamasını test etmeye çalışıyoruz, değerlendiriyoruz. Daha doğrusu bunu doğrulamaya çalışıyoruz. Bu yüzden de kağıt üzerinde, kanvaslarımız üzerine çalıştıktan sonra sahada da, e, problemin gerçekten karşılığı var mı? Sahiden müşterinin acı noktasına işaret eden bir problem mi? Ondan sonra çözüm buna uygun mu? Çözüm her zaman geliştirmeye açık olabilir. Zaten bu, e, yolculuk da, girişim yolculuğunda zaten bu çözümün geliştirilmesi, e, sürecini de kapsıyor. Ama en önemli kısmı problem, problem. Burada girişimin, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Girişimcilerimizin kesinlikle fikirlerine aşık olmaması gerekiyor. Probleme aşık olunması gerekiyor. Bu çok önemli ve altı çizilmesi gereken bir husus. Yatırımcıyla buluşturma sürecine kadar da sizi örneğin üç aylık bir ön hızlandırma programı başlatıyoruz. O süreçte bizim startup stüdyomuzun startup'la, girişimle, erken aşama girişimle, e, Elektriği uyuyor mu? Birlikte çalışabiliyorlar mı? O uyum noktası, yani o uyumun olup olmadığını anlayabilmek için üç aylık bir mini hızlandırma süreci yapıyoruz. Orada uyumanın uyumlanmama tarafını test ediyoruz. Akabinde de eğer daha uzun bir desteğe ihtiyacı varsa dokuz aylık bir kuluçka sürecini alıyoruz. Eğer daha kısa bir sürece ihtiyacı varsa orada artı üç ay daha koyup toplam altı aylık hızlandırma ile beraber bir hızlandırma süreci. Devamında da onları yatırımcılarla veyahut da bir takım startuplarla işbirliği yapmak isteyen, az önce de ifade ettiğim gibi şirketin açık inovasyon sistemlerini kurgulayarak onların startuplarla işbirliği yapmasını kurgulayan taraf olarak e, startup stüdyomuzdaki girişimlere e, ihtiyacı olan e, şirketlerle eşliyoruz. Müşteri e, segmentimize baktığımız zaman hem stüdyo tarafında hem danışmanlık tarafında e, savunma sanayi ne oynamak isteyen şirketler de var. Veyahut da halihazırda savunma sanayi teknolojisi geliştiren şirketler de var. Savunmaya oynamak isteyen girişimlere şunu tavsiye ediyorum. Savunmayı spor salonu gibi görsünler. Artık günümüzde şirketlerimizin e, OBİ, KOBİ ve büyük ölçekli şirket ayrımı fark etmeksizin herkesin hayatta kalabilmesi, ihracatını arttırabilmesi ve büyümesini gerçekleştirebilmesi için inovasyonu e, kekin kreması olarak değil, kekin yumurtası olarak görmeleri gerekiyor. Bu artık iyi zamanlarda yapılan e, ekipler daha inovatif düşünsünler vesaire diye ele alınacak olan bir konu değil. Bunu da e, özellikle belirtmek isterim.
Startupların ilk iki yıl içinde on tanesinden altı tanesinin fail ettiğini biliyoruz oransal olarak. Ve bunları minimize etmek ve ekosisteme bunları kazandırmak için çeşitli hukuki hizmetlere ihtiyaçları var. Ve biz INNOTALENT Plus şirketinde risk yönetimi danışmanlığı hizmetinde dört ana kalem başlık olarak belirledik startupların ihtiyaç duyduğu hizmetleri. Birincisi sözleşme yönetimi, ikincisi yatırım e, müzakere süreçleri, üçüncüsü e, fikri mülkiyet haklarının yönetimi, dördüncüsü de regülasyon uyumu. Sözleşmeler startuplar için çok elzem olan hususlardan. İyi bir gizlilik sözleşmesinin olması, kendi arasında hissedarlar sözleşmesinin olması çok önemli. Aynı zamanda bir startup'ın her zaman yatırıma ihtiyacı vardır. Yatırım süreçlerinde, yatırım müzakerelerinde bir hukukçuyla beraber masaya oturmaları, onların yatırım alma sürecini çok daha kolaylaştır, çok daha kolaylaştırdığını görüyoruz biz. Üçüncüsü ürünlerinin, fikirlerinin, projelerinin, fikri mülkiyet haklarının korunması gerekli. Bu fikri başkası daha önce gerçekleştirmiş mi? Bunun bir tescili var mı? Patenti var mı? Markası, tasarımı? Bunlar tescillenmiş olan hususlar mı? Değil mi? Bunların araştırmasını yapıp eğer yoksa fikri mülkiyet haklarını nasıl yönetebileceklerini danışmanlığını veriyoruz. Ve üçüncüsü de regülasyon uyumu dediğimiz olan husus. Sizin ürününüz, fikriniz e, hukuki düzende bir karşılığı var mı? Önemli olan bu ve eğer hukuki düzende bir karşılığı varsa bunu biz nasıl regüle edebiliriz? E, K V K K, G D P R açısından e, özellikle ülkemizde de e, çok önemli e, olan hususlardan son yıllarda. Bunlara uyumlu değilse sizin bir startup'ın ürünü ve projesi e, otomatikman birkaç yıl sonra fail ediyor. Dolayısıyla biz e, uçtan uca bu şekilde bir risk yönetimi danışmanlığı vererek e, startupları ekosisteme kazandırmış oluyoruz.